Başkanımız kalite yönetim sistemini çok önemsiyor ve bunun belediyemize çok önemli faydalar getireceğine inanıyor. Bu çalışmalara başlayıp arkasından hiç bitmeyecek iyileştirme faaliyetleriyle ancak bir toplam kalite yolculuğunu sürdürebilir ve zirveye ulaşması mümkün. Bir kurumun, kuruluşun, şirketin ya da bir markanın. Kamu kurumlarının yaptığı faaliyetler içerisine girmiş.
Aslında bir ideal peşinde koşturuyoruz. Mutlaka burada aslında Birol Bey belki tevazu gösterdi. Belki bir etkimiz olacak. Bureau Veritas'tan kısaca bahsetmek istiyorum.
Aslında İbrahim Bey Bureau Veritas'tan bahsetti ama Türkiye'de 1992 yılında kurulduğu 6 bölgede yer alıyoruz ama aslında geçmişi çok daha eskiye dayanıyor. Liderlik maddesi örneğin daha önceden bir madde olarak karşımızda yokken artık yeni versiyonla tamamen bir madde olarak karşımıza çıkmış. Önemli majör değişikliklerden birisi. Tabii böyle bir standartlaşma çalışan motivasyonunu da arttırır, çalışan memnuniyetini de arttıracaktır. Bu da pozitif yansıyacak tabii ki kurumdaki çalışma şekline.